Uykuların kaçar geceleri Bir türlü Sabah olmayı bilmez Dikidir gözlerin Tavanda bir noktaya Deli eden uhultudur Başlar kulaklarında Ne çarşaf halden anlar Ne yastık Girmez pencerelerden beklediğin aydınlık kapanır yatağına çaresizliğine ağlarsın. Onun unutamadığın hayali sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin güzelliğin, zekanın. Gün gelir de sesini bir kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığın. Duyarsın ta derinden acısını çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerinin, ne için yaratıldığını bu iğrenç dünyaya neden geldiğini, uzun uzun seri dersin aynalarda güzelliğini, boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözlerin, için vurgulur. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını sevilen dudak sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi düşer saçların önüne ama bembeyaz. Uzanır gökyüzün ellerin ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin uykusuna dalarsın. Sonra dizilir birbiri ardınca gerçekler acı. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığına, maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrinde kendiliğinden Seni sevdiğimi bir gün anlarsın.